Merhabalar efendim. Sağ olun. Merhabalar. Sağ olun efendim. Merhaba.
Sayın Valim, burada yaklaşık iki hektarlık alanda yaklaşık dört bine yakın fidanı Bereket Ormanı olarak e, tesis edeceğiz. Bununla ilgili olarak şimdiye kadar e, çalışmalarımızı tamamladık ve bu bir bayram şekline dönüştürmek istedik.
Şimdi bugün buraya gelince otuz bir Aralık'ta Jandarma Komutanı, İl Emniyet Müdürü, Altıeylül Kaymakamı ve Altıeylül Belediye Başkanı ile bu yolda yol açalım diye e, ki hatıralar aklıma geldi başkanım. E, o gün biz yoğun tipi de e, bu yolda e, vatandaşlar rahatça e, yolculuk etsinler diye göz gözü görmez bir şekildeydi ve e, burada görev yapıyorduk sabaha kadar. Şimdi bu şekliyle görünce manzara gerçekten e, güzel. Dün e, ilimizdeki e, merkez ilçeyi kabul edersek yirminci e, Bereket Ormanı'nı oluşturmuş idik. Kalesi Kaymakam'la beraber. Bugün de son artık ilimizdeki finali e, Altıeylül Kaymakamımız ve e, e, saygıdeğer eşi ve siz değerli ekip arkadaşları oluşturmuş oldu. Böylece bu sene için, yani iki bin on beş yılı için Bereket Ormanları'nın ilk ayağını bitirmiş olduk. Yani bu vesileyle de yedi yüz dönüm e, orman oluşturduk. Güzel bir yer. Hava da güzel. E, inşallah her günümüz, her anımız böyle neşeli, güzel ve mutlu geçer. Hepinize saygılar.
Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bizlere tavsiye buyurduğu, kıyametin kopacağını bilsen, elinde yeşil bir hurma dalı varsa onu vaktin varsa dik diyen sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine uygun bir şekilde dikmeyi ve o ormanların güzelce oluşmasını bizlere nasip eyle.
Sayın Valim. Sayın Valim.
İken sol yanımda hastane, nasıl Yarın mektubunu da eğlendirme postane.